Merhabalar, hoş geldiniz. S-Link'in şu an elimde de görmüş olduğunuz tam 30.000 mAh gücündeki Powerbank ile neler yapabileceğinizden kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Kullanmış olduğunuz akıllı telefonunuzu ortalama 6 ila 7 kez full şarj edebiliyorsunuz. Bunun haricinde sizlerin de şu anda görmüş olduğu gibi üzerinde barındırdığı portlar sayesinde telefonunuz haricinde tabletiniz, notebookunuz gibi diğer tüm cihazlarınızın da şarj olma işlemini güçlü ve kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Giriş noktalarına baktığımız zaman da tam 4 adet USB tip A giriş portu ve beraberinde 1 adet Type-C ve micro USB giriş seçeneklerinin olduğunu görüyoruz. Bu sayede az önce de belirttiğimiz gibi telefonunuzdan tabletinize, notebookunuza, laptopunuza kadar tüm cihazlarınızın şarj işlemini 30.000 mAh gücündeki bataryası sayesinde kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle tatillerde, iş seyahatlerinizde yanınızdan ayırmak istemeyeceğiniz bir ürün olmuş. Diğer tüm detaylarını ve renk seçeneklerini görmek için açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.